Şu anda mesela birçok yerde alım merkezi yapıldı. O biliyor.
Mesela çatlakları. Çatlak fazla gelmiyor zaten de.
Ben dal sıyırma verdim. Dal sıyırma verdiğim için hiçbir şeyi seçmedim. Olmaz. Ben mesela e, hiçbir şekilde.
Tamam. Yayasını biraz. Bak bu tutmuşlar öyle.
Olmaz. Hani bahçede kiraz türküsü olacak. Böyle olmaz ki. Her tür
İhracatta e, şu anda çok e, Mustafa Beyli olarak, Yahyalı olarak e, fazla bir e, tonajımız, rekoltemiz var bu sene ve e, Hong Kong'a kadar e, Avrupa'nın birçok e, devletlerine e, ihracat yapıyoruz.
Şu anda yeryüzü cenneti e, Yahyalımızın e, Mustafa Beyli mahallesindeyiz. Yaklaşık kırk beş dönümlük e, kiraz bahçesindeyiz. Tabii tamamen ihracata yönelik e, bir e, meyve ağaçları kirazımız. E, tabii tamamen organik. Burası önemli. E, malum e, yurt dışında ihraç edeceğimiz e, meyvelerde ve sebzelerde, daha doğrusu ürettiğimiz her türlü e, meyve ve sebzelerde e, kalite önemli. E, organik olması önemli. E, yüz e, tonluk e, bir e, kiraz inşallah e, ihraç edecekler ama totalde e, Sayın Kaymakamımızın da, da ifade e, buyurdukları gibi yaklaşık bin tona yakında ilçemizde e, kiraz e, üretimimiz var. Tabii e, önemli olan ihracata yönelik e, üretmek önemli diye düşünüyorum ben. Ve Allah kolaylıklar versin, Allah bereketler versin.
Tabii mevsim itibariyle kirazın hasat dönemi ve ilçemizin en güzel, en modern bahçelerinden bir tanesinde Bahadır Güçlü çiftçimizin bahçesinde kapalı sistem bir bahçe. Burayı incelemeye geldik. Şu an arkamızda gördüğünüz gibi emekçi kardeşlerimiz, ablalarımız hasat işlemlerini yapıyorlar. Ben hepsine kolaylıklar diliyorum öncelikle. İlçemizin tabii birçok değeri var, turizm değeri var, yeraltı kaynakları çok zengin ve tarımsal üretimi anlamında gerçekten zengin bir ilçeye sahibiz. Bunu şükrediyoruz. Bunun şükrünü her zaman yapıyoruz.
E, tarımsal üretim deyince aklımıza ilk önce tabii elma geliyor. Yahyalı deyince Yahyalı elması otuz bin dekar, daha yaklaşık yüz bin ton üzerindeki üretimiyle ilk sırayı elma bahçelerimiz alıyor meyvecilikte. Tabii ikinci sırada kiraz üretimimiz geliyor. E, kiraz üretimini tabii meyvecilik, meyve bahçeciliğini çeşitlendirmek gerekiyor. Elma üretimimiz hakikaten çok iyi bir düzeyde ama kiraz bahçelerinde son yıllarda artış olduğunu gözlemliyoruz. Bu Bahadır Güçlü kardeşimizin, abimizin bahçesi gibi örnek bahçelerin çiftçilerimiz tarafından örnek alınmasını ben buradan rica ediyorum. Gerçekten çok modern bir bahçe. Tüm sulama sistemleriyle, kapalı sistemiyle, ilaçlamasıyla gerçekten örnek bir çiftçilik yapıyor burada. Ee, ilk dünyanın birçok noktasına da ihraç gidiyor bu kirazlarımız.